Herkese merhaba arkadaşlar. Bonjour à tous et à toutes. Ben Nuran. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun konusu les adjectifs possessifs, iyelik sıfatları. Les adjectifs possessifs arkadaşlar, iyelik sıfatları bir ismin önünde bulunarak o ismin kime ait olduğunu belirler. Burada tablo şeklinde hazırladım. Maskülen eril, feminen dişil ve pluriel çoğul isimler için. Un livre, livre maskülen bir kelime. Onun için mon kullanılıyor. Mon livre, benim kitabım. Ton livre, senin kitabın. Son livre, onun kitabı. Notre livre, bizim kitabımız. Votre livre, sizin kitabınız. Leur livre, onların kitabı. Yani eğer isim maskülense, erilse o zaman mon, ton, son, notre, votre, leur kullanılıyor. Şimdi feminen'e bir bakalım. Une maison deniliyor arkadaşlar. Maison feminen bir isim. Onun için mon değil ma kullanılıyor. Ma maison, benim evim. Ta maison, senin evin. Sa maison, onun evi. Notre maison, bizim evimiz. Votre maison, sizin eviniz. Leur maison, onların evi. Yani isim eğer feminense, dişilse o zaman ma, ta, sa, notre, votre, leur kullanılıyor. Peki isim çoğulsa o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar değişmiyor. E, isim ister maskülen olsun ister feminen olsun çoğul halde değişmiyor. M, T, S, nos, vos, leur kullanılıyor. Örnek mes livres, benim kitaplarım veya mes maisons, benim evlerim. Aynı şekilde tes livres veya tes maisons, senin evlerin veya senin kitapların. Ses livres, onun kitapları. Nos livres, bizim kitaplarımız. Vos livres, sizin kitaplarınız. Leurs livres, onların kitapları. Burada isim çoğul olduğu zaman M, T, S, nos, vos, leur kullanılıyor. Ama burada dikkat edin, leur'de S var, leur de çoğul halinde yazılmış.
Gene aynı şekilde frère erkek kardeş veya abi demek arkadaşlar. Maskülen bir isimdir. Mon frère benim erkek kardeşim. Ton frère senin erkek kardeşin. Son frère onun erkek kardeşi. Notre frère, votre frère, leur frère. Maskülen. Feminine bir bakalım. Mère anne, valide demek. Ma mère. Feminen olduğu için ma kullanıyorduk. Ta mère senin annen. Sa mère onun annesi. Notre mère bizim annemiz. Votre mère, leur mère onların annesi. Dediğim gibi mère feminen bir kelime, onun için ma, ta, sa, notre, votre, leur kullanılıyor. Çoğul halinde ise ami veya amie, keşke yazsaydım burayı, çok e, hiç aklıma gelmedi. E, S ile bittiğini ta, e, farz edin. Mes amis veya mes amies, feminen maskülen de değişmiyor. Mes kullanılıyor. Tes amis, tes amis, ses amis, ses amis, nos amis, nos amis, vos amis, vos amis, leurs amis, leurs amis. Dediğim gibi leur de isim çoğul olduğu için hepsinde, hepsinin sonunda S var. Leur'de de çoğul haline alıyor, S ilave ediliyor. Eğer isim maskülen ve singulier ise, eril ve tekil ise dediğim gibi mon, ton, son kullanılıyor. Mon jardin, benim bahçem. Ton travail, senin işin. Son contrat, onun sözleşmesi. Maskülenden, erilden devam edelim. Mon cahier, benim defterim. Ton livre, senin kitabın. Son chien, onun köpeği. Notre temps, bizim zamanımız. Votre rendez-vous, sizin randevunuz. Leur travail, onların işi. Les pronoms possessifs gene aynı şekilde devam edelim. La nôtre arkadaşlar, la féminin, le nôtre, le masculin. Bizimki anlamına geliyor. Mutlaka la veya le yazılır arkadaşlar. Çoğul halinde ise les nôtres veya des nôtres yazılır. Bizimkiler demek. Dikkat edin, notre de bir tane S ilave edildi. Mutlaka dediğim gibi le veya des yazılır.
Les nôtres seront là. Bizimkiler orada olacaklar. Les nôtres, bizimkiler demek. Cette patrie est la nôtre dediğim zaman bu vatan bizimki. La nôtre bizimki demek arkadaşlar. Ee, hatırlarsanız feminin ve maskülen videosunda e, feminin ve maskülen konusu çok önemli demiştim size. Sürekli önünüze gelecek arkadaşlar. Sürekli her konuda feminin ve maskülen kullanılacak. Onun için e, o video gerçekten çok önemli. Ve burada kullandığım örnekler o videodan aldığım örnekler. Yani yabancı olmayacaksınız örneklere, zorluk çekmeyeceksiniz. Yine aynı şekilde les pronoms possessifs'ten devam edelim. Le vôtre dediğim zaman le masculin, la vôtre, la féminin. Vôtre sizinki demek. Dediğim gibi mutlaka la veya le yazılır, kullanılır. Les vôtres dediğim zaman sizinkiler anlamına geliyor. Çoğul halinde votre s alıyor. Ee, mutlaka le ve de kullanılır. Rendez-moi mon livre et prenez le vôtre. Kitabımı geri verin ve sizinkini alın. Le vôtre sizinki. Dikkat edin, e, onun üstünde un accent circonflexe var burada. Cette patrie est la vôtre dediğim zaman bu vatan sizinki. La vôtre sizinki. Burada niye la kullanılıyor? Çünkü une patrie deniliyor. Patrie feminen bir kelime. Eğer isim feminen ve singulier ise, dişil ve tekil ise dediğim gibi ma, ta, sa kullanılır. Ma maison benim evim. Ta chance senin şansın. Sa réponse onun cevabı. Buradaki üç isim de feminen bir isim. Gene feminenden devam edelim. Les adjectifs possessifs, dişil. Ma liberté de penser, benim düşünce özgürlüğüm. Ma, benim demek. Ta raison de vivre, senin yaşama sebebin. Sa chambre est vide, onun odası boş. Sa, onun demek.
Notre relation professionnelle, bizim profesyonel ilişkimiz. Votre relation est amicale, sizin ilişkiniz dostça. Leur vie, onların hayatı. Vie de feminen bir kelimeydi. Ee, leur vie dediğim zaman arkadaşlar, onların hayatı, isim tekil. Onun için burada S yok. Çoğul haline e, bakalım. Leurs parents, parents anne baba demek, ebeveyn. E, leurs parents, pardon, çoğul olduğu için leur de S ilave ediliyor. Leurs proches dediğim zaman proche onların yakınları, proche da çoğul bir isim. Onun için leur S alıyor. Aynı şekilde leurs amis dediğim zaman ami de çoğul halinde yazılmış. Onun için leur de çoğul haline alıyor. Eğer isim ünlü bir harfle veya un H muet ile okunmayan bir H ile başlıyorsa o zaman isim dişil dahi olsa eril yazılır. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Mon, ton, son kullanılır. Une amie, amie feminen bir kelime. Burada iki tane yan yana, yan yana ünlü harf var. Onun için mon ami kullanılıyor. Ma değil. Ma'nın yerine mon yazılıyor. Une offre dediğim zaman offre da feminen bir isim. İki tane yan yana ünlü harf var. Onun için ton yazılıyor. Eril şeklini alıyor. Une heure dediğim zaman ün, ünlü bir harf. Heure de sessiz bir h, okunmayan bir h. Onun için yine eril şeklini alıyor. Son heure olarak kullanılıyor. Eğer birden fazla isimden bahsediliyorsa o zaman nos, vos, leur kullanılıyor. Leur au pluriel S çoğul halinde. Nos livres, livre çoğul halinde nos yazılıyor. Bizim kitaplarımız. Nos bizim demek. Vos enfants, sizin çocuklarınız. Vos sizin demek. Enfant da çoğul halinde. Onların ayakkabıları leurs chaussures, her ikisi de çoğul halinde. Dediğim gibi isim ister feminen veya maskülen olsun arkadaşlar, çoğul halinde değişmez.
Mes jours, benim günlerim. Tes fleurs, senin çiçeklerin. Fleur çoğul halinde, jour da çoğul halinde. Ses vêtements, vêtements çoğul halinde arkadaşlar, S var. Onun giysileri. Nos timbres, timbre bizim pullarımız. Yine timbre çoğul halinde nos kullanılıyor. Nos bizim demek. Vos vacances, vacances çoğul halinde sizin izininiz veya sizin tatiliniz. Leurs amis dediğim zaman ami de çoğul halde, leur de çoğul haline alıyor. Onların arkadaşları. Dediğim gibi feminen ve maskülende isim e, çoğul halinde değişmez. Voici ma bicyclette dediğim zaman un seul possesseur. İşte benim bisikletim. Yalnızca bir sahibi olan ma. Benim. Regarde notre nouvelle voiture. Bizim yeni arabamıza bak. Notre bizim demek. Arkadaşlar, notre plusieurs possesseurs. Notre bizim. Birkaç sahibi olan. Eğer vücudun bir kısmından bahsediyorsak o zaman iyelik sıfatları kullanılmaz. Onlar özne değildir. J'ai mal à la tête deniliyor arkadaşlar. J'ai mal à ma tête değil. Ma yanlış. Başım ağrıyor. Elle se lave les cheveux. Saçlarını yıkıyor. Elle se lave ses cheveux denmez. Se değil. Elle se lave les cheveux kullanılır. Eğer isim iki sıfat tarafından niteleniyorsa o zaman tek iyelik sıfatı kullanılır. Leur grand et beau jardin. Burada tekrar leur kullanılmaya gerek yok. Onların büyük ve güzel bahçesi. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Özellikle evde kalın. Au revoir les amis.